Silahlara. Niye basıyoruz ki?
Adamlar
Bak bak bak. Allah belasını versin ya. Bunun şerefsizi.
Oğlum oradakini ne yap gördün lan?
Adamlar rank kasıyor bizim gibi.
Yok abi ben böyle giderse bak sileceğim abi oyunu ya. Bu, bu kadar hani başka başka oyunlar oynarım abi. Hilesiz oyunlar oynarım yani. Ha böyle yani yani
Bırakıyor, bir tane basıyor, bırakıyor.
Allah belasını versin ya. Bak. Az önce arkadaşlar az önce giriyoruz. Bir tane hile. Eksi elli dokuz diyoruz. Yine bu şerefsiz Sikerdi ismi. Sikerdi P C'ymiş ismi. Ee, bak. Bak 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 bak. Hem ışınlanıyor hem kafa çekiyor direkt. Hani keyif meyif kalmadı yani freefire. Ne yapalım, bu oyunu silelim mi abi? Yeter artık ya. Bu kadar da olmaz ya. Bu kadar insanların yani. Şimdi ben iki tane hile denk geldi. Eksi yüz yedim. Toplamda hatta yüz beş yedim.
Abi iki kere üst üste niye hile denk geldi ki bize?
Yani abi ya bak ya bunları temizle Free Fire'cım ya, ya ben de bu oyunu silerim.
Abi ama bu da normal Arif abi. Normal hile.
Oynamam bu oyunu. Oynamak zorunda değilim. Haklısınız. Sil der yani dediğiniz duyar gibiyim ama insanların hakkına giriyorsun. Ben de açayım hile böyle oynayayım o zaman. Neden yani bir sürü elmas basıyorum ki o zaman silahlara? Niye basıyoruz ki?
Adamlar
Bak bak bak. Allah belasını versin ya. Bunun şerefsizi.
Oğlum oradakini ne yap gördün lan?
Adamlar rank kasıyor bizim gibi.
Yok abi ben böyle giderse bak sileceğim abi oyunu ya. Bu, bu kadar hani başka başka oyunlar oynarım abi. Hilesiz oyunlar oynarım yani. Ha böyle yani yani böyle yani şey, şerefsizce insanların kanına giren, hakkını emen bir oyunun reklamını yapmak istemiyorum. Kendimi suçlanmış hissediyorum. Vebal altında hissediyorum. Ya biz bu çocuklara bu oyunu tanıtıyoruz ve sevdirmeye çalışıyoruz. Bunun için mi yani? Bunu mu tanıtmaya çalışıyoruz yani? Yani bak istersem eksi iki yüz yiyeyim, istersem eksi beş yüz yiyeyim. Yemin ederim gram umurumda değil yani. Bak büyük usta olmak, bitirmek falan. Ya burada ya bunları engelleyeceksin abi sen ya.
Bak nereye sıktı belli değil bak. Bak.
Bak bir de dost oluyor. Ananı avradını ya. Katanayla öldürüyormuş lan. Ben de dost oluyor sanıyorum.
Nasıl öldürecek mi? Adam oğlum adam çok garip bir hile kullanıyor bu arada. Ne ara öldürdü bunu? Yani az önce oldu. Yok abi ya, bu oyun oynanmıyor ki.
Yazık günah ya. Şimdi biz bunu çıkarmak için on tane maç oynamamız lazım ya. on tane.
Arkadaşına salıyor abi, arkadaşına salıyor bak, arkadaşına salıyormuş. Aldı. Arkadaşına salacak.
Dencere bari düşse ya şerefsiz.
Like atıyorlar bir de.
Sonra bir de buna like atmışlar lan.
Yok ya. Abi mermiyi nereden yediğimiz belli değil ya. Az önce. Ulan adam var ya. Ha, hadi bu gene böyle tertemiz besbelli skip atıyor abi ya bu adam. Zaten adı Sikerdi. Yani sikerim atarım diyor adam yani, anladınız mı? Yani küfür edeceğim artık. Kimse kusura bakmasın. Hani bu yani şerefsiz bu orospu çocuğuna böyle şerefsizler yüzünden bu oyunu da sileceğim. Net. Call of Duty videoları çekerim. Gerçekten çekerim, zaten Free Fire'dan daha fazla izlenir yani.
Yok bu adamı
Ya bu ne ya? Biz yani bunun bir reklamını yapıyoruz ya. Bu çocuklar bizi izliyorlar. Bu oyunu abi yüklüyorlar abi. Şuna bak ya. Ya hadi abi kırk yılda bir denk gelir anlarım da. iki üç oyun üst üste bu hileler abi nereden denk geliyor anlamıyorum yani.
Ondan koyayım mantarı da görmüş. Yerine gelmiş buraya ya.
Abi adam istediği zaman oyunun istediği yerinde oluyor abi. Ya bu kadar böyle altyapısı böyle kötü, bu kadar boktan bir oyun görmedim ya. Yemin ederim bilseydim başka bir şeylere başlardım ilk baştan.
Oğlum bunun canı da gitmiyor bak. Çok az gidiyor bunun canı. Elenmesi.
Abi hayır, kit basması bir saniye sürüyor bu arada. Kiti böyle basıyor, bırakıyor. Kendisinden basılıyor zaten.
Hmm. Oğlum canı bir bir gidiyor adamın. Bu alanda elenmesi lazım bunun.
Yok kanka daha bu alanda eğlenmez de.
Dolapta sucuk vardı amına koyayım. Gel bari onu da ye amına koyayım. Gel buraya ışınlan. Bizim sucuğu da ye. Şerefsiz piç. Doymadı amına koyayım. Bütün oyunu sömürdü. Şerefsiz. Hala doymadı, gidiyor alanın dışındaki şeylere.
Oğlum buna kim sıkıyor lan?
Kendi sıkıyordur kendi.
Buna koyayım kendi arabasına mı sıkıyor?
Adam kafayı yemiş oğlum hileyle.
Yok abi paylaşacağım.
Canı bu arada bir bir gidiyor oğlum ya.
İsterse isterse beş kişi izlesin. Kimse izlemesin. Umurumda değil. Ben bu videoyu paylaşacağım abi.
Abi bir bir gidiyor canı.
Bu şerefsizleri ifşa edeceğim. Keşke az öncekinin de videosunu çekseydim. İkisi üst üste eksi yüz on. Eksi yüz yedi mi? Tam anlamıyla eksi yüz yedi yedik yani şu hileler yüzünden.
Öyle bir şey.
Evet. Şimdi ben on bir tane o, o oyun bu şerefsiz yüzünden on bir tane oyun oynayacağım.
Bir bir canı gitmesi çok gıcık ediyor beni.
Bir de hiç eksi yemeden çıkarmam lazım bunu. Haram zehri zıkkım olsun benim hakkım. Free Fire'a da bu, bu şerefsize de.
Aha eğleniyor lan.
Arkadaşına da bana tarif at.
Oğlum bu nasıl can, can basma şekli? Ananı avradını.
Aha arkadaşını kakıyorlar.
Arkadaşını siktiler. Kaldırır ama bu arkadaşını kaldırır bence.
Kaldırır abi ya.
Kaldırdı bile. Aha.
Adam yerinde duramıyor ki kaldırsın. Bu arada adam hareket ederken beş metre falan gidiyor.
Aşkım. Gittin onu nereye koydun biliyor musun? Gram bir su vardı.
Efsane kit basıyor abi ya. Koşarak kit basmadan daha iyi bence. What? Abi otuz kill yapacak adam bu arada.
Ankuş mübarek ankuş.
Freefire'de kill rekoru otuz bir.
Abi isterse kimse izlemesin. Ben bu videoyu paylaşırım abi. Bu şerefsizi, bu şerefsizi paylaşırım.
Lan onu
Oğlum ne yap?
İfşa olsun abi.
nasıl aldı abi abi?
İfşa olsun. on sene sonra kendini izlesin.
Abi adam buzla mı alıyor adamı? Bana mı alıyor?
Bu
Abi eksi sekiz üç ya.
Yazıklar olsun abi. Şuna bak.
Adam pro ya.
Abi yazıklar olsun.
Gençler, benim söylemek istediğim tek şey, e, yani gördüğünüz gibi bu oyunda hile bitmiyor. Bu sorunu bir, bir türlü çözemiyorlar. Ben ka-, e, şahsen kendim her ay bir sürü elmas yüklüyorum. Bir sürü video çekiyorum. Aa, size bu oyunu tavsiye ettiğim için hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Bu oyunu oynamayın arkadaşlar. Eğer yeni başlamadıysanız bu oyuna başlamayın. Çünkü böyle bir oyun yok. Ya bütün emeğinizi emen, ya normalde mesela çalışıyoruz. Dişimizden tırnağımızdan arttırıp oyuna yükleme yapıyoruz. Bir şeyler alıyoruz ve bunun karşılığını alamıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki elden beri üst üste. İki el üst üste oldu değil mi Boran?
Kanka bir el daha girersek oyuna üç el üst üste olacak.
Yani böyle bir emek hırsızlığı olabilir mi ya? Dört günden beri oyuna giremiyoruz. Derece yapamıyoruz. Giriyoruz, iki kişi elenip gidiyor. Dört günden beri oyuna giriyoruz, iki kişi gidiyor, üç kişi gidiyor. Ben, ben tek başıma maç tamamlamak zorunda mıyım? Bu sorunları çöz freefire arkadaşlar. Bu oyunu oynamayın ya. Ben hepinizden özür diliyorum ya. Bu oyunu yüklemeyin, oynamayın, elmas basmayın. Hak etmiyorsunuz. Bakın gidin. Paşa diye bir oyun var. Yeni çıktı. Ben de onu yani tanıtacağım. Ona yükleme yapın. Hile yok. Call of Duty Mobile. Hile yok. Bunları oynayın. Bunlara alıştırın kendinizi. P U B G'ye freefire hile kaynıyor. Verdiğimizin karşılığını alamıyoruz. Ya bak beni öldürsün. Bak hilesiz beni öldürsün. Benim canımı yesin. Önemli değil. Bu, bu, bu bir oyun. Bu bir eğlence. Ölürüz, öldürülürüz. Fark etmez. Ama ben hepinizden özür diliyorum. Bu oyunu indirmeyin, oynamayın. Ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bu oyunda hileden geçilmiyor yani. Free Fire'ın hiçbir şey çözdüğü yok. Yani burada gördüğünüz gibi sekiz ayda son seviye bir hesap yaptım. Bir sürü ifadem var. Ama bu oyundan keyif alamıyoruz. Nefer birliği olarak, ben de lideri olarak bu oyunu size tavsiye etmiyorum. Bu videoda paylaşacağım. Böyle şerefsizleri ifşa etmek benim görevim. Her videonun sonunda hilesiz oyunlar diliyorum ya. Yani hala da yani oynamak istiyorsanız bile bile hileli oyunlar o zaman size. Tamam. Doğa abiniz sizlerle.